Bebeğim 2,5 yaşında hala emiyor ve de beni hiç rahat bırakmıyor. Sürekli emmek istiyor ve emerek uyumak istiyor. Ne yapabilirim? Serap Hanım sormuş. Şimdi sizin vesilenizle Serap Hanım, çok sağ olun. Biraz emzirme konusuna değinelim. Ben emzirmeyi çok destekliyorum gecede. Şimdi diyeceksiniz ki 6 aydan sonra gece emzirmesine emin misiniz? Evet, eminim. <laughs> Eğer sayılarını ayarlayabiliyorsak, ki bunu yapabiliyoruz, regüle edebiliyorsak, anneyi çok yoracak şekilde saat başı kalkıp emmiyorsa bebeğiniz, yani 6. aydan sonra 2 kere 3 kere en fazla, 1 yaşından sonra da 1 ya da 2 kere kalkıp düzenli bir şekilde emip geri uyuyorsa gece emzirmelerini kesinlikle destekliyorum. Şu anda bilimsel olarak 2 yaşına kadar emzirmenin birçok açıdan çok doğru olduğu söyleniyor ama ben bu konuda durup şunu söylüyorum. Burada önemli olan sizin gerçekten ne istediğiniz. Emzirmek bazı annelere gerçekten külfet. Bazı anneler ise çok seviyorlar ve bırakmak istemiyorlar. Ben de hep buna bir terazi diyorum. Bebeğinize anne sütü vermek adına siz strese giriyorsanız, siz istemediğiniz bir şey yapıyorsanız bebeğinize iyi bir şey yapmıyorsunuz. Bebeğiniz için en önemli olan şey sizin sakin, sevgi dolu ve her zaman onun ihtiyaçlarına cevap veren, huzurlu, güven veren anne olmanız. Bu sebepten dolayı öncelikle bunu düşünün derim. İkincisi, emzirmeyi kesme çok aşamalı olması gereken bir şeydir. 2,5 yaşında bir bebeğin artık emmesini aslında hani bilimsel olarak diyeceğim ama dediğim gibi bebeğinizin ihtiyacına bu çok bağlı. 2,5 yaşında emen ve mutlu olan çocuklar ve bundan mutlu olan anneler de var. Ve bunu ne zaman kesmek gerektiği aslına bakarsanız emzirme uzmanlarına sormamız gereken bir şey. Benim açımdan baktığınızda ise uykular ve emzirme konusuna, evet, emzirme uyku için bir şart olmamalı. Yani emen bebek sadece emerek uykuya dalmamalı. O yüzden de emzirme ile uyku arasındaki ilişkiyi çok iyi ayarlamalıyız. Bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle memede dalan bebeğin 6. aydan sonra memede dalmamasını yavaş yavaş sağlayarak emzirmeden sonra onu sakinleştirmek için yine daha önce bahsettiğim ninni, pış pış, sizin sevginiz, ilginizle aslında uykuya dalmasını sağlamak lazım. Sürekli memede dalan bebekler ne yazık ki dalmak için sadece meme istemeye başlıyorlar. Bu da anne için çok külfet haline gelmeye başlıyor. Emzirmek istese bile bu sebepten emzirmek istemeyebiliyor. O yüzden bu konuda yine aşamalandırarak bebeğiniz eğer memede uyuyorsa lütfen memede uyumaması için dalmadan onun memede uyumasına izin vermeyin. Başını sevebilirsiniz, ayaklarını sevebilirsiniz, hafif hafif ninninizin ritmini değiştirebilirsiniz. Ve memede dalmadan daha eğer memede onu çekebilirseniz Eğer bebeğiniz memeyi bırakabilirse hemen arkasından da yine pış pış ninni güven vererek devam edip aslında hani hep diyorum ki su akar gibi uykudan önce bebeklerinizi uyutun. Odada sanki sürekli su akıyor gibi düşünün. Her hareketiniz yavaş, her hareketiniz aslında bir sonrakini yavaş yavaş haber veriyor şeklinde. Ama memede uyutmamak çok önemli. 2,5 yaşındaki, şimdi soruya dönüyorum. 2,5 yaşındaki bebeğin emmeyi bırakması ise oldukça zordur. Mutlaka aşamalandırmak gerekir. Normal şartlarda bile ben meme bırakmayı özellikle uykuyla alakalı konularda 4 aya kadar yayıyorum. Yani aşama aşama bırakmak. Gündüz emmeyi bırakmak, gece emmeyi bırakmak, gece uykusu emmeyi bırakmak da en zoru. Yani tam gece uykusundan önceki. O yüzden önce bir tanesini kesmek, 10-15 gün araya koymak, sonra bir tane daha kesmek, 10-15 gün araya koymak ve bütün bu süreçte de bebeğinizin daha zor uyuyacağını bilmeniz ve hazırlıklı olmanız. Yine bu süreçte bebeğiniz için emmek inanılmaz önemli bir duygusal tatmindi 2,5 sene boyunca. Onun kesileceğini unutmayın. O yüzden de onun yerine sevginiz, ilginiz, güveninizi mutlaka koymalısınız. Lütfen bunu da atlamayın. O yüzden ve bu dönemde de mutlaka çocuk doktorunuz ya da bir emzirme psikoloğuyla da görüşün. Özellikle 2,5 yaşından sonra çünkü çok zorlanacaktır bebeğiniz. Kendinize güvenin, içgüdülerinize güvenin, doğanıza güvenin. Bebeğinizi en iyi siz tanıyorsunuz. Onun ipuçlarına göre mutlaka hareket edin ve onu üzmemeye dikkat edin derim.